Merhabalar. Bugün ikinci el ekran kartı alırken nelere dikkat etmeliyiz? Onun hakkında konuşacağım. Ee, malum sıfır ekran kartları artık alamıyoruz. Çünkü çok pahalı. Ateş pahası oldu. iki üç kat e, fiyat farkı koyuyorlar. Çünkü e, Bitcoin, Etherium, mining, eğer bunları duyduysanız ekran kartının fiyatlarının neden yüksek olduğunu bilirsiniz. E, bu da tabii ne oluyor? İkinci el ekran kartı fiyatlarının da yükselmesine sebep oluyor ve ikinci ele daha fazla rağbet olmasına neden oluyor. Yani doğal olarak yani ben de hiçbir zaman artık sıfır, en son aldığım ekran kartı sıfır buydu. Ondan sonra alamadım maalesef. Şu an bunun e, sıfırı yok, artı ikinci elde de dokuz bin on bin liraya gidiyor. Yani o derece yüksek ateş pahası fiyatlar var. O yüzden e, ekran kartı alırken e, çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü bu piyasada artık dolandırıcılar da çok fazla arttı. Bu rağbetten dolayı. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ben nelere dikkat etmeliyiz? Onlarla ilgili kısa bir video çekeyim dedim. Ve bir sürü not aldım. Kısa derken bayağı uzun olacak gibi. Çünkü bayağı not almışım. Onlar hakkında biraz konuşacağım. E, notlara bakarak gideceğim. Çünkü biraz düzenli olsun istiyorum. Başlayalım. Öncelikle ikinci el piyasasında sadece ekran kartı için değil, bütün ikinci el piyasası için konuşuyorum. Ee, çok şüpheci yaklaşmamız gerekiyor. Karşıdaki satıcının her dediğine inanmamamız gerekiyor. Her dediğine bir şüpheyle yaklaşmamız gerekiyor. Ee, çünkü size atıyorum e, A deyip B satabilir. Özellikle Çin'den gelen ürünlerde işte e, G T X dokuz yüz altmış yazıyordu. Bir tane Technopat'ın videosunda vardı. Aslında ne geliyor? G T S dört yüz elli geliyor ama işte BIOS'tan değiştirmişler ismini falan. Ee, yani sahte ekran kartları satabiliyorlar. Ya da size söylemedikleri şeyi e, oluyor. Bazen e, fanları kırık olabiliyor. Atıyorum e, artefaktlı olabiliyor. Chipsetleri bozuk olabiliyor. Onları söylemeden size direkt satmaya çalışıyorlar. E, fiyatları biraz daha düşük tutarak. Ama onlara dikkat etmeniz gerekiyor. E, o yüzden denemeden kesinlikle almamanız lazım. Ve çok şüpheci olmanız lazım. Kendiniz denemeniz lazım. Bunlar çok önemli arkadaşlar. E, ikinci olarak sizin hangi ekran kartını alacağınızı belirleyip o ekran kartıyla alakalı her şeyi bilmeniz lazım. Atıyorum bir ekran kartının iki gigabaytlık versiyonu vardır, dört gigabaytlık versiyonu vardır. Bir de bir gigabaytlık versiyonu vardır. Adam size der ki bu dört gigabaytlık versiyonu ama fiyatı biraz ucuzdur. Adam aslında bir gigabaytlık versiyonu satıyordur. Onlar da olabilir. O yüzden denemeden kesinlikle almamanız lazım. Kesinlikle ekran kartını görmeniz gerekiyor. Şöyle bir elinizde tutup bakmanız lazım. Şöyle bir inspeksiyon yapmanız lazım. Bir kırığı çatlağı var mı? Arkasındaki transistörlerde, kapasitörlerde herhangi bir sıkıntı var mı? Çünkü benim bu ekran kartında, arkada ben onu videoda göstereceğim. Burada üç tane transistörü kırık mesela. O yüzden bu Windows'a girmiyor mesela şu an. Hani ben kırdım ama kırık yani sonuçta. Windows'a girmiyor. Ben bunu böyle satamam mesela. Satarsam hatalı mal satmış olurum. Onu söylemeden, söylemeden satarsam dolandırıcılık yapmış olurum. Çok önemli.
Ee, sonra bilgisayarda çalıştığını görmeniz lazım ekran kartının. Ee, açtınız, bilgisayarda dönüyor. Fanları dönüyor mu? Onlara bakmanız lazım. Fanları düzgün dönüyor mu? Onlara bakmanız lazım. Ve Windows'a giriyor mu <laughs> öncelikle? Ee, ve ekranda artefakt oluşuyor mu? Yani dururken idle, yani hiçbir şey yapmazken ekranda artefakt falan oluşuyor mu? Onlara bakmanız lazım. Ee, bilgisayarı açınca ilk bakmanız gereken program G P U Z dediğimiz program var. Bu e, bir ekran kartının kimliğini çıkartıyor. Bütün modelinden kaç gigabayt olduğuna, driver modeline, hangi e, şeyin, hangi vendorun yaptığına, yani Asus mu, işte Sapphire mı, X E F, X F X mi, işte Palit mi, onları gösteriyor. Hangi markadan çıktığını. Bunlara dikkatli şekilde bakmanız lazım. Bazılarında fake yazısı oluyor. Çin'den gelenlerde genelde olabilir. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ve yapmanız gereken ikinci şey de ekran kartını stres testine sokmak. Çok önemli arkadaşlar. Stres testi ya da bir oyunda denemeniz lazım. Ama ben kesinlikle stres testini öneriyorum. Genelde üç D Mark ya da işte Furmark, ne var başka? Heaven Benchmark var. Bunları da deneyebilirsiniz. Ekran kartının e, bir chipsetinde ya da bu RAM'inde bir arıza olup olmadığını, RAM dediğim hafızası, V RAM dediğimiz bir hafızası var. Onlarda bir sorun ol-, olmadığını görebilirsiniz. Ve ekran kartı ısınıyor mu? Onlara dikkat etmeniz lazım. Bu benchmark'ı ya da bu stres testini açarken seksen dereceye falan geliyor mu? Ya da fanı çok aşırı ses çıkartıyor mu? Ya da dönüyor mu? Onlara bakmanız lazım. Ve ekran kartı temiz mi değil mi? Onlara da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, ben bu ekran kartını aldığımda çok kirliydi. Ve ben bunu stres testine soktuğumda bu, e, transistörleri kırmadan önce inanılmaz derecede ısındı. seksen beş dereceye falan çıktı ve inanılmaz derecede ses çıkartıyordu. Tabii bunun ses çıkarmasının sebebi blower type, e, bir fana sahip olması. Yani buradan havayı alıp buradan çıkartıyor. Bu genel olarak hepsinin, e, problemi. Fıtraten böyle yani bu hani sadece buna özgü bir şey değil. Bütün blower type olan ekran kartları böyle ses çıkartır. Ve aldığınız ekran kartı, e, işte çıkışları var mı? Hani istediğiniz çıkışları var mı? H D M I, D V I, D V I, V G A çıkışı var mesela. Hani DisplayPort yok mesela. Benim ekran ekranımda DisplayPort var ve ben onu kullanmak istiyorsam hani bunu almamam gerekiyor. Ya da buna uyan bir adaptör kullanmam gerekiyor. Onlara da dikkat etmeniz lazım. Ee, kesinlikle bir oyunda denemeniz lazım. Ee, denemeden kesinlikle almayın. Hani bu çok aşırı önemli. Ne alırsanız alın. Yani yüz liralık bir ekran kartı alıyorsanız da bin liralık da bir on bin liralık da alıyorsanız buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tamam, bir baktık performansı iyi, bir artefaktı yok. Herhangi bir sıkıntısı yok. E, stres testinden de geçti. Peki bu ekran kartı kendi içinde nasıl, e, performansı iyi? Ona nasıl bakacağız? Yani diyorum ki atıyorum bu yedi bin sekiz yüz elli diğer yedi bin sekiz yüz ellilerden daha iyi mi çalışıyor, daha kötü mü çalışıyor? Yani, e, kendi muadillerinden. Neden buna bakıyoruz? Çünkü mining'de kullanıldıysa bu içindeki performans ögeleri, işte chipseti olsun, memorileri olsun biraz zarar görebiliyor. Bu da, e, ekran kartının çok fazla, e, degradation, yani bu aşınmasına sebep oluyor. Bu da performanstan düştüğünü gösteriyor. Bunun için de User Benchmark dediğimiz bir uygulama var, site var. Oradan indirdiğimiz uygulamayı çalıştırıyoruz. Bir bakıyoruz işte kendi yedi bin sekiz yüz ellileri arasında, e, Hangi skalada? İşte ellinci persentilde mi? yetmiş beş persentilde mi? Yoksa onuncu persentilde mi? Ona bakmamız gerekiyor. Ee, ve çok şüpheci olmamız lazım. Tekrardan tekrardan <laughs> söylüyorum arkadaşlar. Bu önemli çünkü. En son olarak ekleyeceğim şey de eğer bir alıcı değil de satıcıysanız A M D ekran kartlarının e, Nvidia'ya göre daha fazla bozulduğunu bilmeniz gerekiyor ve buna göre bir fiyat biçmeniz lazım. Muadil iki muadil A M D ve Nvidia ekran kartında A M D olan daha geç satılıyor genelde ve daha ucuza gitmek zorunda kalıyor. Bu hepsi için geçerli. Ee, örneğin işte bu yedi bin dokuz yüz yetmiş vardı benim. O bin elli Ti'den daha iyi olmasına rağmen bin elli Ti'nin yarı fiyatına gidiyor. Yani bu hem bilinirlik açısından hem de bu işte nasıl diyeyim reliability, yani ileriye dönük e, bozulmama açısından Nvidia daha iyi olduğu düşünüldüğü için Nvidia daha çok gideri oluyor. Yani Apple gibi düşünebilirsiniz. Yani ekran kartı piyasasının e, Apple'ı Nvidia. Hani öyle düşünmek lazım. Ben de zaten Nvidia kullanıyorum. Genel olarak diyeceklerim böyle. Ekran kartı artık bilgisayar parçalarının en pahalısı olduğu için çok şüpheci davranmanız gerekiyor ve çok pimpirikli olmanız gerekiyor. Alırken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ve bunlarla ilgili işte birkaç size bir şeyler öğretebildiysem ne mutlu bana. Ee, siz dikkatli olun, ee, kazıklanmayın. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.